Çok para amına koyayım. İki tofaş parası harcarım ha.
Benim yerim yok mu?
Vabu. Havaya geldi buraya.
Sen birini mi yedin?
Abo. Kemal öyle
Mert götünü sikilmek istiyor herhalde ha.
Vallahi abi arkama bakıyorum. <laughs> Evet böyle oldu.
Ananı sikeyim. Tamam, arabayı buldum.
Kitap.
Aa, şura olmadı. Dalgalanma var. T-stop olması güzel.
<clears throat> Beyler yayındayım, haberiniz olsun.
T-stop. Ya abi T bak 100, 131'de T-stop alırım işte ya. Bu düzgün duruyor ha. Ama 4 vites.
Yamuk çekiyor.
Evet.
Lan tır kayıyor. Bir dakika.
Nereye düştü la adam? Adam D'ye düştü abi.
<clears throat> Görkem Laurent'ı tanıyor musun?
Kimi yavrum?
Laurent diye biri sana yazmış aslanım diye.
Yok tanımıyorum.
Yazsana buyur tanıyamadım diye. Varsa bir sorun halledelim.
Dövelim mi abi?
Ya bakalım tanıdık mı?
<laughs>
İsmini hiç görmemiştim.
Kimmiş lan o?
Ya İzmir Cruise'un ekibinden tek tek. Bir yaz bakalım. Tanıyor muymuş?
Bir takım şeyler yaşandı. Evet.
Çimenliğe çeksenize.
İzmir Cruise değil mi bunlar?
Evet.
Ha tamam lan bu İzmir Cruz'dan da uşak temiz çocuk.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz gençler?
İyidir abi, öyle sınıf. Görkem abi çok beklemek. Şimdi yayındayım ya, sürelim. Sabah olmadan.
Yayında mısın sen?
Evet.
Ben de.
Bir dakika bir reklam da ayarlayayım. Şunları da yapıştırırım. Emo yapmıştım bir tane reklam ama.
Abi sana dokundurdum biraz Görkem abi, kusura bakma.
Yok sorun yok.
Tırı düzeltmeye çalışıyorum.
Çıktım abi.
Düzelmiyor.
Ya şimdi PC yanacak ya orada.
Полевых цветов веночек в утренней росе цветок.
<clears throat>
Sync your RGB devices to your favorite games with Signal
Görkem, müzik tam oturmuş var ya.
Görkem abi çarpıldı.
Görkem ağa, müzik bir taraftan, egzoz bir taraftan.
Ne yapıyor oğlum bu?
Ne örüyor la? Bu ne yapar la?
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Bu ne yapar la?
Hala zorluyor la.
Ya Semih.
La
Abi yazdık görünce
Ne yapıyor oğlum bu?
Alex'i çağırın abi, Alex'i çağırın.
biliyor mu?
Semih yapma Semih, bak küfür yazma.
<laughs> Tamam abi.
Bak büyük ihtimalle ban yiyeceksin o küfürden.
Backup diyor ben.
Biri kaydına falan atır. İnşallah yemezsin.
Yemem abi ya.
Bak yine geliyor.
Yok.
O adamı yamultacağım ben abi, bir dakika dur.
Hile la adam.
Orospu çocuğu hile ya.
Kim abi?
Raul Gaming 78.
Burayı da kaydet al. Abi.
Aha abi vallahi şimdi çıkıyorum onun arkasına.
Karşıdan admin geliyor, haberiniz olsun.
Bekle. Yakalayacağım onu. Admin geliyor, admin geliyor.
Orospu çocuğu nereye gitti oğlum? Hile mi lan o?
Abi adam yok oldu amına koyayım. Kovalıyorum. Yok adam yok.
İsmi neydi?
Rahul Gaming. Admin izliyor şu anda.
Admin yanımdan geçti benim daha demin. Karşı şeritten geçti. O adam nereye gitti?
Geliyor ya arkamda benim.
Şu mu lan o? Vallahi.
O adamda iyi bir şey var ha. Hile o adam.
Abi yok o adam yok, kayboldu. Adam nereye gitti ama?
Ha ban yedi.
Banlandı.
Aa ban yedi.
Ban yedi. Amına kodumun çocuğu.
İyi oldu.
Ne yaptıydı size?
Aa adam <laughs> neredeyse götümü sikecekti amına.
Anasını sikti araba.
Görkem'i içinden geçti.
Tecavüz etti bana ama.
Toprak abi da geldi oyuna.
Petrolde durak abi o zaman ya. Seni bekliyorum tamam.
Petrol geçtim ben.
Petrol geçti mi?
Ya Görkem abi bekleme gerek yok. Görkem abi direkt bir şıklatıyor, bizden öne geçiyor. Görkem abi parmaklarını şıklat.
Abo ban yedim. Görkem abi. Bir hafta ban yedim.
What the fuck?
Adam U dönüşü yapıyor la yolda.
Kim ban yedi?
Oğlum ben nasıl ban yedim?
Görkem abi ban yedi abi.
Harbi.
Görkem abi mi ban yedi?
Niye? Görkem Bey?
Ya ben şimdi...
Büyük ihtimalle o adamla olan şeyden dolayı ya.
Lan ben bir şey yapmadım ki, ben yoluma girdim, adam götüme koydu lan.
Abi ben oranın klibini aldım ya.
Görkem abi. Ya bir daha
Klibini aldım abi ben.
Ya ben de aldım, ben de aldım.
anında yeniden oynatma al bir daha.